Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Asude ve yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün hava çok güzel. Şöyle göstereyim size. Çok güzel güneş açtı. Ve hemen konuya gireceğim. Ya benim hedefim bu Ramazan'da sağlıklı beslenmekti. Ama ya gerçi yine sağlıklı besleniyoruz akşam yemeğinde, iftarda. Ama ondan sonra <laughs> bir tatlı krizine giriyoruz. Yani ailecek giriyoruz bence. Ya ben aslında ilk 2 gün kendimi çok iyi tutuyordum. Ama sonra böyle salıverdim kendimi. Ya bilmiyorum, çok fazla tatlı yiyorum. Ve normalde hiç olmayan tatlı krizleri yaşıyorum. Sonra biraz araştırma yaptım ve bunun için öneriler buldum. Bunu sizle paylaşmak istiyorum. Çünkü bence başkaları da yaşıyor aynı sorunu. Şimdi oturayım, sonra konuşalım. <laughs> Bu tatlı krizleri niye oluyor? Ya Ramazan'da aslında çok fazla neden var. İlk önce çok uzun bir süre aç kaldığımız için kan şekerimiz çok oynuyor. Yani birden çok düşebiliyor. Ve o zaman da vücudumuz şeker arıyor. Vitamin ve mineral eksikliği de önemli. Demir, krom, magnezyum eksikliklerinde kişilerin daha fazla tatlı krizi yaşadıkları bilinmektedir. O yüzden sağlıklı beslenmek çok önemli. Yani besinlerinizden o vitaminleri almanız gerekiyor. Ve bazen tüm vitaminleri alamıyorsunuz. Normal bir şey aslında. O zaman da vitamin hapları kullanın. Yani hangisi eksikse onun haplarını kullanın. Uyku düzeni ve su tüketimi de önemli. Su tüketimi bende de çok, yani bayağı bozuldu aslında. Normalde 2,5 litre, 3 litreye yakın su içen birisiyim. Ama Ramazan'da yani nedense o kısa süre içerisinde o kadar fazla su tüketemiyorum. Ama bence çok fazla tatlı yediğim için oluyor bu. Evet. Ya gerçekten bu vlogu çekmek istedim çünkü artık yani değişmem gerekiyor. Artık tatlı yememem gerekiyor bu kadar fazla. Ve bunu belki yani size gösterdiğim için belki böyle daha motiveli olurum. Daha böyle tatlılardan uzak kalırım. Yani siz de görmüş olursunuz. Ve uyku düzeni de önemli çünkü ben mesela sahura kalktığımda geri uyuyamıyorum. Sonra çok geç uyuyorum ve geç uyanıyorum. Normalde 8-9'da uyanırdım. Artık 11'de 12'de falan uyanıyorum. Ve hep yorgunum. Ya bir insan hep yorgun olur mu? Hep böyle yatmak istiyorum. Ama bugün gerçekten böyle bir enerji geldi bana. Hissettim o enerjiyi. Uykusuz olduğumuzda vücudumuzun enerjiye ihtiyacı var ve o zaman da yine şeker arıyor vücut. Ya aslında vücudumuz hep şeker arıyor. Bu tatlı krizlere karşı ne yapabiliriz? Birkaç öneri okudum. Onları sizlerle paylaşacağım. İlk önce kan şekerimizi dengelememiz gerekiyor. Ve bunu birkaç besin yapıyor. Mesela tarçın. Her yerde tarçın okudum. Tarçın bunu yapıyormuş. Ben tarçını sahurda çok kullanıyorum. Yulaf lapalarımın içerisine koyuyorum. Ya da böyle meyveli, yoğurtlu bir kase yersem Bir tatlı kaşığı tarçın ekliyorum içerisine. Böyle güzel bir tat veriyor. Çayların içerisine de ekleyebilirsiniz. Suyun içerisine bile ekleyebilirsiniz. Yani nasıl seviyorsanız öyle yapın. Daha sonra probiyotikler, yoğurt, kefir, turşu mesela. Bunlar da kan şekerini dengeliyormuş. Ben yoğurdu çok sık tüketiyorum. Dediğim gibi sahurda böyle meyveli bir kase hazırlıyorum. İçerisine chia tohumu ekliyorum, tarçın ekliyorum, kuru yemişler ekliyorum. Çok tok tutuyor ve güzel oluyor. Yani hem kolay oluyor, böyle evde ne varsa bir kasenin içerisine, sonra böyle vitaminli bir kase olmuş oluyor. Ve magnezyum içeren besinler, bunlar tatlı krizleri azaltıyormuş. Kuru yemişler, fındık, fıstık, badem, kabak çekirdeği, ay çekirdeği. İnternete bol magnezyum içeren besinler yazarsanız zaten karşınıza baya böyle uzun bir liste çıkar. İstediğiniz gibi kullanın onları da. Ben yine kuru yemişleri yoğurduma karıştırmayı seviyorum. Smoothie de yapabilirsiniz. Onunla da olabilir. Ya da yulaf lapalarında. Yani gerçekten her şeyi de kullanabilirsiniz. Ben şeyi çok yapıyorum. Mesela iftar bittiğinde, yemeğimi yediğimde hemen tatlıya geçiş yapıyorum. Yani hemen gerçekten böyle 5 saniye sonra hemen böyle beni tatlı yerken görebilirsiniz. Ve bu çok yanlış bir şey. Aslında önce vücudunuz yemeği sindirmeli. Yani vücudunuza biraz zaman vermelisiniz. 20 dakika, 30 dakika, 40 dakika işte bir süre. Sonra tatlınızı yiyin ama sağlıklı tatlınızı yiyin. Dün babam tulumba almıştı ve 5 tane tulumba yedim. <laughs> Ama küçüklerdi. <laughs> Ama yedim ve bu yanlış. O yüzden zaten bu videoyu çekmek istedim. Ya bilmiyorum, ben böyle bir değiştim. Normalde böyle olmazdım ben. Sağlıklı tatlar yapacağız yine. Kurabiyeler, işte muzlu ekmek çok güzel oluyor. Artık eski Asude geri dönecek. Çay ve su tüketime daha çok dikkat edeceğim. Bol bol su içmeye çalışacağım ve iftardan sonra hemen tatlı yemek yerine böyle bitki çayı içeceğim. Bu tatlı krizlerini bastırıyor. Daha önce de yaşadım bunu. Bu arada iftar çok iyi gidiyor. Yani iftar yemeklerimi böyle çok sağlıklı yiyorum. O yine iyi. Sadece tatlıda sorun var. Ama onu da toparlarsak iyi olacak. Zaten Ramazan'ın yarısına geldik. Bundan sonrası iyi olacak inşallah. Yapacağız bunu. <laughs> Tamam, o kadardı. Onu bir anlatmak istedim size. Şimdi hazırlanmam lazım çünkü birazdan Elif'le parka gideceğiz. Orada da resim çekiliriz diye düşündük Instagram için. Hava da çok güzel. Ya gerçekten böyle bugün ekstra bir enerji hissediyorum üzerimde. <laughs> Bitki çayı demişken abim az önce böyle bir çay aldı. Bu mate çayı.
Ya mate çayını daha önce duymuştum. Bir kere de içmiştim ama içerisinde farklı şeyler de vardı o çayın içerisinde. Sadece mate yoktu. Bu gerçekten sadece mate. Yani böyle yeşil çay gibi görünüyor. Araştırdım ve gerçekten çok fazla faydaları varmış. Kolesterolü düşürme, iştah azaltma, yağ yakma etkisi. Yani bayağı sağlıklı bir çay. O yüzden bunu da bugün deneyeceğim. Merak ettim. Ama güzel bence. Ya bitki çaylarını zaten genellikle severim ben. Bunu da severim büyük ihtimalle. Ve arkadaşlar parka geldik. Ya hava, ortam, her şey çok güzel. Böyle yeşillikler var, kuşlar var. Ama çok güzel. Böyle huzurlu ve sakin. Elif'le böyle bir çiçek gördük ama şurada da var mesela, şurada da var ve hepsinin boynu bükük. Bunların acaba cinsi mi böyle? Yo, güzel çiçek, niye böyleler anlamadık. Ama hepsi böyle. Tuhaf. Burayı bulmuştum internet ama çok güzel. Oha, gerçekten çok güzel bu şekilde böyle bir köprü mü oluyor? Şöyle bir köprü. Çekildim. Elif çekti. Ya çok güzel bir yer. Gerçekten burada yaşamak istiyorum şu an. Ve güneş çok güzel vuruyor. Şimdi biraz böyle dolaşacağız. Sonra da bakalım ne yapacağız. Belki başka bir parka geçeriz. Kuş sesleri. <laughs> Parktan çıktık ama bir ev var. Onu göstermek istiyorum size. O da bu ev. Ve gerçekten çok güzel. Böyle siyah beyaz ama böyle villa gibi. Onun gibi. Böyle küçük ama böyle sıcacık. Bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor böyle evler. İnşallah ileride bizim de olur. <laughs> Ve Hollanda'nın en meşhur marketlerine geldik. Burada Türk şeyleri de satıyorlar Ramazan için özel. Burada halleyler var. Ama Türk marketlerinde daha uygun oluyor. Şimdi tempeh aldım. Akşam yemeğinde tempeh yiyeceğim. Burada da vejeteryanlar için böyle özel bir bölüm var. İşte her şey var burada. Mesela kıymanın bile vejeteryanın var. Her şey yaptılar gerçekten. Şurada tavuk parçaları var. Bu burgerler de indirime girdi. Yarın annem köfte yapacak. O yüzden onlardan al dedi kendine. Şimdi onlardan alacağım. Ve marketten geldim. Marketten ilk önce yulaf aldım. Çünkü benimki bitmişti. Daha sonra badem unu aldım. Bundan muzlu ekmek yapacağım. Tempeh aldım. Akşam bunu yiyeceğim. O burgerlerden aldım. Bu ıspanaklı ve peynirli. Onu da yarın yiyeceğim. Çünkü yarın annem köfte yapacak.
Ve son olarak bitter çikolata aldım. Bunları da muzlu ekmeğin içerisine koyuyorum. Ve muzlu ekmek tarifim her zaman aynı. Onu da aşağıya bırakırım. Çok güzel oluyor. Badem unuyla daha güzel oluyor. Günaydın arkadaşlar. Bugün salı günü. Normalde hep çalışırdım bugün. Ama bugün Hollanda'da bir izin günü. Kralın doğum günü ve bunu burada baya böyle büyük kutluyorlar. Şu an bizim sokağın önünü de süslediler böyle bayraklarla falan. Bugün baya geç uyandım. Saat 1'de uyandım. Normalde gerçekten hiç uyanmazdım bu saatte. Herhalde çay yüzünden diye düşünüyordum. <laughs> Bu arada çay içtik dün. Çay güzeldi. Böyle aroması bayağı fazlaydı. Yani biraz böyle keskin bir çaydı. Ama güzeldi yani. Sonra tatlı konusuna gelirsek kendimi iyi tuttum. Çok iyi tuttum. Çaydan sonra gerçekten tatlı isteğim pek yoktu. O iyi geldi. Deneyin onu, bitki çayı içmek. Muzlu ekmeğimden yedim. Fıstık ezmesi yoktu evde. İlk kez yok. Şu kadar kaldı. Ev halkı da yedi. O kadar. Sonra zaten sahurda ne yediğimi gösterdim size. Bu arada sahura uyanmıyorum. Nasıl uyanmıyorum? Çok geç yatıyorum. Yani geç dediğimde en geç 2'de yatıyorum. 2'de sahurumu yapıyorum. Öyle yatıyorum. Sonra gece uyanmıyorum. Yoksa çok şey oluyor benim için. Yani çok yorgun oluyorum. Bir de onu deneyeyim dedim. Bugün de tarif aradım az önce. Cinnamon roll. Bu böyle Amerika'da çok meşhur. Böyle bir kurabiye gibi, büyük bir kurabiye ama arasında böyle tarçın var ve üzerine krema da koyuyorlar. Ya videolarda görüyordum başkalarında ve o kadar canım çekti ki o yüzden yapmak istedim. Aslında sağlıksız bir şey. Yani sağlıksız malzemeler kullanıyorsanız sağlıksız. Ama ben onun sağlıklısını deneyeceğim. Böyle yulaf unlu, işte sağlıklı malzemeler kullanacağım. Göstereceğim size yaparsam. Şöyle de göstereyim size. Böyle yuvarlak kurabiyeler. Ama çok güzel oluyor. Yani ilk kez deneyeceğim aslında ama tarçınlı olduğuna göre kötü olma ihtimali pek yok. Ve şimdi sütlaç yapacağım. Çünkü dün bayağı canım sütlaç çekmişti. Hep bu ilk tarifi yapıyorum.
Ama ölçülerle biraz oynuyorum yani. Tam ölçülü yapmıyorum. Mesela burada 2 çay bardağı pirinç yazıyor. Ben 1 çay bardağı kullanıyorum. Su ve sütü biraz daha az kullanıyorum. Şekerin bir kısmını da normal, bir kısmını da Hindistan cevizi şekeriyle yapıyorum. Ve arkadaşlar ilk sırayı şimdi fırına sürdüm. Sıra derken 8 tane çıkıyor toplamda ama ben 4-4 fırına sürüyorum. Yani 2 kere. Çünkü göstereyim size. Şöyle ortaya alıyorum. Bunları şimdi ızgara ayarına koydum. Kızarmasını istiyorsanız ızgara ayarına koyun. Üst tarafı çok güzel kızarıyor ve tepsiye su doldurun yarıya kadar. O şekilde yapıyorum. Şöyle üstü kızarmaya başladı bile. Çok güzel oluyor öyle. Burada da diğer dörtlümüz var. Bunlar da birazdan fırına girecek. Şimdi buzdolabında onlara yer ayırtacağım. Şöyle bir rafını. Ve sütlaçları fırından çıkardım. Ya çok güzel oldular. Ve kıvamı tam oldu. Geçen yapmıştım. İki tanesi sulu olmuştu ama bu sefer gerçekten tam oldu. Şimdi bunları dolaba koyacağım. Sütlaçları dolaba koydum. Annem ve abim şimdi markete gitti. Birkaç eksik vardı. Ben de akşam o tarçınlı şeylerden yapacağım. Onun için de birkaç eksik vardı. Onu alıp gelecekler. Sonra da birlikte o tarifi yapacağız. Bugün bayağı bir aktifiz <laughs> tatlı konusunda. Ama yok ya, yine iyi mesela. Ben sütlaç soğuk olduğu için çok severim. Ya sütlaç yenmez mi ya? Sütlaç çok güzel gerçekten. Uf. Bir de böyle fındıklı. O kadar seviyorum ki. Bir de Trabzon'da her gün yerim. Gerçekten her gün yerim. Bugün iki tatlımız var. İkisi de inşallah çok güzel olacak. Sizin en sevdiğiniz tatlı ne? Onu merak ettim. Ya mesela benim abim çok böyle işte baklavacı, Antep fıstıklı tatlıları çok sever. Ben sütlü tatlılar, yani biraz daha hafif tatlıları severim. Annem de benim gibi. Ama merak ettim. Siz en çok hangi tatlıyı seversiniz? Annemler geldi. Bu iki malzemeye ihtiyacım vardı. Agave şurubu ve keten tohumu. Bundan tatlıyı yapacağım ama tatlıyı iftara yakın bir zamanda yapacağım. Çünkü sıcak yeniliyormuş. Ve abim de iki tane soğuk böyle Starbucks içeceği aldı. Hazelnut macchiato fındıklı. Bunu merak ediyorum. Daha önce denemedim. Ve vanilyalı. Bu çok şekerli. Daha önce denedim. Bakalım nasıl olacak. Akşam iftardan sonra çekerim.
Ya çok güzel görünüyorlar. Gerçekten beklediğimden daha güzel oldular. Şimdi bunları fırına süreceğim. Ve arkadaşlar şimdi çayımı yaptık. Burada annemle abimle çay keyfi yapıyoruz. Ve o yaptığım bu cinnamon roll'lar çok güzel oldu. Ya gerçekten. Bir de üzerine böyle sos yaptım. Hindistan cevizi sütü ve pudra şekeriyle böyle karıştırdım. Üzerine böyle döktüm. Gerçekten çok güzel oldu. Tarifini aşağıya bırakacağım. Orada bulabilirsiniz. Ve muzlu ekmekten kalmıştı. Onları şimdi çayın yanında yiyeceğim. O şekilde. Bu arada Survivor izliyoruz. Reklama girdi. Biri elenecek bugün. Bakalım. Günaydın. Şimdi sporumu yapacağım. Ya normalde ben Ramazan'da sporumu iftardan 2 saat önce yaparım. Yani benim için o iyi geliyor. Herkes için farklı. Bazıları sabah yapıyor. Bazıları iftardan sonra yapıyor. Bazıları iftardan önce yapıyor. Yani gerçekten siz hangi saatte kendinizi iyi hissediyorsanız, enerjik hissediyorsanız o zaman yapın. Dediğim gibi normalde iftardan 2 saat önce yapıyorum ama şimdi size göstermek için şimdi yapacağım, sabah yapacağım. Saat bu arada 10'u 20 geçiyor. 21. Bitti. Ve bugün tatlı olarak pankek yapacağım. Sağlıklı pankek tarifimi. Onu artık herkes ezberledi diye düşünüyorum. Zaten Instagram'da hep beni tagliyorsunuz yaptığınızda. Sonra benim de canım çekiyor. Bir türlü yapamadım şimdiye kadar. Bugün de yapayım dedim. Güzel olur böyle fıstık ezmeli, muzlu. Çok güzel. <laughs> Ve bir tarif buldum akşam yemeği için. Bu sefer YouTube'dan buldum. Pinterest'ten bulmadım. Ya bu böyle karnıyarık ama kıymasız karnıyarık. İçerisinde kinoa var ve böyle farklı sebzeler. En üstüne de böyle tahinli bir sos gezdirdi. Of, <laughs> ağzım sulandı şu an. Yani bugün menüde kıymasız karnıyarık var. Kinoalı karnıyarık ve yulaflı pankek, muzlu, fıstık ezmeli.
<laughs> Ve bu arada dün de kendimi iyi tuttum tatlı konusunda. Bir sütlaç yedim, bir de o tarçınlı kurabiyelerden yedim. Onlardan 3 tane yedim herhalde. O biraz fazla olabilir ama sahurda hiçbir şey yemedim. Çünkü hiç aç değildim. Tarçınlı kurabiyelerde yulaf unu vardı ve yulaf çok tok tutuyor. Yulafı çok tercih ediyorum sahurda. Çünkü gerçekten çok tok tutuyor. Ve şimdi karnıyarıkları yapacağız annemle. Burada patlıcanlar duruyor. Bunları yarıya böleceğiz. Sonra böyle tavaya koyacağız. Böyle üzerlerine böyle bir çizik gelecek. Sonra da fırına süreceğiz. Yani birkaç işlemi var. İçine de kinoayla yapacağız. İçerisine böyle kırmızı biber, soğan falan girecek. Göstereceğim size nasıl yapacağımızı. Önce bunları hazırlayalım. Patlıcanları tavadan aldım. Şimdi üzerlerine bu vegan pesto sosunu ekleyeceğim domatesle. Sonra yine fırına süreceğim. Fırından çıktılar. Şimdi çatalla böyle ezip içini dolduracağım. Akşam yemeğini yaptım. Pankekleri de yaptım. Burada daha iftar olmadı. Bir 20 dakika sonra oluyor. 9'u 10 geçe oluyor. Biraz geç oluyor burada. Şimdi aşağıya gideceğim. Masayı hazırlayacağım. Ama ondan önce bir videonun sonunu çekmek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarımda görüşmek üzere.